Hani bunun bir kız vardı ya İzmir'de.
Ee?
O İzmir'deki işinden kovulmuş. Bil bakalım nereye gelmiş.
Servet, daha uzatacak mı böyle?
İstanbul'da iş bulmuş baba. Buraya yerleşiyor yani. Kadir az önce dışarı çıktı. Ne yapıyor zannediyorsun? Kızla buluşmaya gitti.
Hı? Yani ne demek istiyorsun sen?
Ödemiş de olsa tamam diyeceğim bir nebze. Ama baba sen bu kızı zamanında istemediydin. Şimdi tekrar. Zamanlama manidar yani. 4 yıl boyunca arayıp sorma. Kadir'in başına talih kuşu konunca ben İstanbul'a geldim. Bak tesadüfe bak sen.
Hiç laf dinlemiyor ki. Hep burnunun dikine.
Daha kötüsünü söyleyeyim ben sana.
Hı.
Eskiden bu yine kızdı. Şimdi bir de evlenip boşanmış baba. Üstüne bir de çocuğu var. Bil bakalım kaç yaşında.
Olmaz öyle şey.
Daha bizimki saf çocuk. Biliyorsun. Yamar mı yamar.